Eski sevgilisi tarafından öldürülen kadının küçük kızı vahşeti görmemesi için olay yerinden böyle uzaklaştırıldı. Aydın'da eski sevgilisi tarafından kalbine tabancayla 4 el ateş edilerek öldürülen hastane çalışanı Necla Demirbaş için sağlık ekipleri seferber oldu ama Necla kurtarılamadı. Çevredeki vatandaşlar henüz 5 yaşında olan küçük kızın annesi Necla Demirtaş'ın ölümüne şahit olmaması için kucaklarına alıp uzaklaştırdı. Aydın'da bir süre önce ayrıldığı sevgilisi Necla Demirtaş'ı tabancasıyla öldüren Olgun G., aynı tabancayla kendi kafasına sıktı. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan şahıs hastanede tedavi altına alındı. Öğle saatlerinde meydana gelen ve vatandaş kamerasına yansıyan acı olayda eski erkek arkadaşı tarafından kalbinden vurularak öldürülen Necla Demirtaş'ın henüz 5 yaşındaki kız çocuğunun acı olaya şahit olmaması için çevredeki vatandaşlar tarafından kucağa alınıp olay yerinden uzaklaştırıldığı görülüyor.